Herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden Galatasaray. Sizlere Musa Yıldız stüdyolarından sesleniyorum. Derin Haber stüdyolarından sesleniyorum sevgili arkadaşlar. İstanbul'dayım. Bir aksilik olmazsa Galatasaray-Fenerbahçe derbisini de yerinde takip edeceğim. Sizlere oradan gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Tabii pek keyfimiz yok. Ben bu arada bayağı bir yol yorgunuyum. Bugün uçak bayağı bir Sabiha Gökçen üzerinde döndü dolaştı arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum. Ama çok şükür geldik. Anamıza babamıza kavuştuk. Galatasaray'ımıza kavuştuk. Maçı da izleyeceğim. Tabii öncesinde AZ Alkmaar karşılaşması var. Bu maçı hangi motivasyonla oynayacağız? İlk yarı ben çok asılacağımızı düşünüyorum. İlk yarı Galatasaray'ın çok yoğun bir çabası olacağına inanıyorum. Ama dakika 70 atıyorum skor 1-1 veya 0-0 bir avantaj yok. İstediğimiz sonucu alabilmiş değiliz. Yavaş yavaş gerçeklerle yüzleşip derbiye kanalize olmakta fayda var diye söyleyebilirim. Yayını beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca soru, görüş, eleştirilerinizi süper chat, süper stickerlarla da gönderebilirsiniz. Katıl üyelikleri de önemli. Hülya Hanım galiba yanlış görmediysem kanalımızın sol katıl üyesi olmuş. Hülya Hanım'a teşekkürler. Dün akşam bir space yayını yapıldı biliyorsunuz. Halk TV'de araştırmacı gazetecilik yapan Murat Ağırel ve Timur Soykan Galatasaray taraftarlarının tepkisini çekmişlerdi. Onlarla bir space yayını yaptım ve o yayını buradan da YouTube'dan da izleyebildiniz. Çok olumlu geri dönüşler oldu. Galatasaray tarafından da olumlu geri dönüşler oldu o space yayınıyla ilgili. Açıkçası sizlerin tabii bir kısmı, bazı arkadaşlar eleştirmişler abi Murat Ağırel falan Galatasaray sevmiyor bu adam, niye mikrofon verdin, niye konuşturdun vesaire gibisin ama şunu yaptık yani biz onları kanala çıkartarak. Galatasaraylıların ki işte Cüneyt abi Galatasaray Divan Kurulu üyesi, önemli bir insan, Galatasaray üyesi, sorular sordu. Şenol Özçakıcı Galatasaraylı bir avukat sorular sordu. Yalım Yönter yine Galatasaray üyesi. Bunlar hep sosyal medyada kulüp içerisinde aktif kişiler, başka insanlar da geldi. Sorular sordular ve faydalı bir program olduğunu düşünüyorum. Hani o programla ilgili eleştirilerinizi de bu şekilde cevaplandırmış olayım.
Ama esas tabii Galatasaray'ı hiçbir şekilde kale almayan, Galatasaray'ı hiçbir isteğini kabul etmeyen, Fenerbahçe'de ne isterse yapan, Fenerbahçe'nin bütün isteklerini yerine getiren bir TFF ile karşı karşıyayız. Hani şimdi bugün çok önemli 2-3 kişi aradı. 2-3 kişiyle görüştük. Onlar tabii dün akşamki Space odasıyla ilgili görüşlerini paylaştılar. Ben de bu hakem konusundaki görüşlerimi paylaştım, düşüncelerimi paylaştım. Kadro belli olmuş mu arkadaşlar? Evet, kadro belli olmuş. Birazdan kadroyu paylaşırız. Ve şunu söyledim, yani Galatasaray Türkiye'nin en başarılı kulübü. Galatasaray Türkiye'nin en fazla taraftarı olan kulübü. Ve şu an sanki tarafsız olması gereken Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ötekileştiriliyor. Düşman muamelesi görüyor. Yani Fenerbahçeliler nasıl rakip muamelesi çekiyorlar bize, değil mi? Rakibiz. Sanki TFF de rakip gibi. Galatasaray'ın hiçbir dediğini, hiçbir söylediğini kale almayıp Galatasaraylıların, Galatasaray camiası, Fenerbahçe'nin her istediğini de yerine getiriyorlar. O kadar tepkiye, o kadar soru işaretine rağmen Galatasaray Fenerbahçe derbisine Slavko Vincic'i atamışlar. Sözün bittiği yerdeyiz. Bunu yazdım. Ne yapılabilir? Yani açıkçası bana da mesela bu soruldu. Mesela ne yapabilir Dursun Özbek? Hani sen ne öneriyorsun? Ya ben daha etkin bir şekilde propaganda öneriyorum. Yeterince propaganda yapılıyor mu? Bence yapılmıyor. Yani Dursun Özbek'in her yere çıkıp, her yere gidip bu yapılan haksızlığı anlatması lazım. Ben yeterince mücadele edildiğini düşünmüyorum açıkçası. Fiyatım bu yönde. Bir yandan da Galatasaray kadrosuna bakalım. <clears throat> Bakalım. Fatih <laughs> hocamıza saygılar. Okan Hoca nasıl bir kadro çıkartmış? Şöyle bir ekrana getireyim. Hatta durun, bir intro üzerinden bakalım şöyle bir. Evet. Geriye de sarayım. Bir tek küçültelim bir dakika. Bu maçın buraya giremedim. Aslında ben böyle çok otantik platonik bir insanımdır. Yani böyle şey yaparım arkadaşlar. Evet. Şuradan sesi kapatalım. Ben böyle şeyleri severim, hani böyle maceraları, fantezileri severim ama bu maçın çok havasına giremedim biraz. Bakalım. Evet. Kalede Günay Güvenç var. Davinson Sanchez oynuyor. Bir de galiba üçlü savunma. Cuesta'yı gördüm. Roland Sallai. Mertens. Mertens de başlayacak. Gabriel Sara.
Jelert almış kadroya. Yani Cuesta. Bence hoca rotasyon yapmış ya. Torreira. Torreira. Abdülkerim Bardakçı. Üçlü savunma. Ben öyle gördüm. Osimhen. Barış Alper Yılmaz ve Okan Buruk. Yani 3-5 değil. 3-4-2-1. Şöyle bir ekranda kalsın. Benim burada gördüğüm şey 3-4-2-1 arkadaşlar. Yani stoperler belli. Davinson Sanchez, Cuesta ve Abdülkerim Bardakçı. Bu arada ateşle oynuyorsun Okan Hocam. Yani yapma bunu. Ateşle oynuyorsun. Ha bu maçla ilgili derbiye böyle çıkmam, kadroyu son kez üçlü gör dediysen bilemiyorum ama ateşle oynuyorsun yani. Bu takım üçlü savunma yapamaz. Yani daha doğrusu bu stoperler üçlü oynayamazlar. Üzücü. Stoperler böyle. Bir kanat bek Szalai olur. Diğer kanat bek Barış Alper Yılmaz olur. Veya Jelert olur. Jelert'i koymuş. Muhtemelen Osimhen'in yanına Barış Alper'i çekmiş. Onların arkasına da Mertens çekmiş. Orta saha ise Sara, Mertens, Torreira. Yani gerek var mıydı hocam da ya? Şunun kepsini de alalım. Buna gerek var mıydı gerçekten? Açıkçası ben anlamakta güçlük çekiyorum. Dörtlü çıkmışsın. Gibi top oynamışsın. Dörtlüye döndükten sonra rakip sana karşı koyamamış. Rakibi sürklese etmişsin. Yani buna gerek var mıydı ya? Siz yazın arkadaşlar. Ben gerek olmadığını düşünüyorum. Açıkçası. Evet. İlk maçtan ders çıkarılmamış. Aynı sistem, aynı kadro. Arkadaşlar mecbur üçlü oynayacağız demiş. Derbide Alp Özmen üçlü çıkarsa felaketi yaşarız demiş. Yani herhalde derbi üçlü çıkmaz. Yani derbi üçlü çıkacaksa gerçekten bizim vay halimize. Derbi üçlü çıkacaksa bize çok ciddi sıkıntı var. Bize çok ciddi problem var demektir. Derbi üçlü çıkmayacağına inanıyorum. Evet. Nurdan Zekir. Neyi burada biz ne yapacağız? Her yaşananı onaylayacak mıyız yani? Ne yapacağız yani? Mert Kemal iyi yayınlar diliyorum. Yine Mertens oynuyor demiş. Mertens'in oynamasının sebebini biliyorum. Lemina yok. Mertens oynatıyor doğal olarak. Ama yani Jelert falan gereksiz. Üçlü savunma gereksiz. Eldeki kadroyla dörtlü de çıkabilirdi. Diyeceksiniz ki abi Eren Elmalı yok, Frankowski yok. Doğru yok ama Orada alternatifler yaratabilirdi. Bu maçlığına Salah'ı sağ bek, Barış'ı sol bek yapabilirdi mesela. Dörtlü savunma çıkabilirdi yani. Evet. Sesim bozuluyormuş. Ses kötü, yayın gidip geliyor. Açıkçası şöyle herhalde tarayıcıdan kaynaklı. Musa beni uyarmıştı. Chrome'dan gelince problem oluyor demişti. Ondan kaynaklı herhalde. Musa'nın yayınında ses problemi var mıydı arkadaşlar? Ali 1905 işte bu yüzden Okan'dan nefret ediyorum. Ateşle oynaya oynaya vücudumuzda 3. derece yanık çıktı. Yani nefret de kusma bir zahmet ya. Yani nefret kusacak da bir durum yok bence. Nefretlik bir durum yok. Ama hoca demek ki şimdi düzeldi mi? Peki Emre, teşekkürler. Hoca demek ki bu maçı öyle bizim yani şöyle bir felsefeyle yaklaşıyor. Bir çevirebilirsem çevireyim, çeviremiyorsam çok da zorlamanın manası yok diyor. Evet. İşte günün mesajı geldi. Saatler olsun abi, yakışıklıydın, daha da yakışıklı olmuşsun. Kahraman Hoca Fenerbahçe maçına hazırlanıyor. Mesaj belli. Mesaj belli de neden üçlü savunma? Şimdi bir 1-0 2-0 kazanıp Fenerbahçe maçına çıkmak var. Bir de yenilerek, kötü oyunla, pozisyon vererek çıkmak var. Bunu işleyecekler. Hatta içimizdekiler işleyecek. Şu an Galatasaraylılar olarak biz sadece Fenerbahçeli bir takım insanlara karşı mücadele vermiyoruz. İçimizde de Okan Hoca teklese de hemen hayalimizdeki teknik direktörü, hayalimizdeki yöneticiyi getirsek diye dua edenler var. Okan Hoca da bunlara koz vermekten vazgeçmiyor. Kutlu Akpınar, Cuesta sağ bek, sol bek Jelert dedi, 4-2-3-1 dedi. Bak bu olabilir. Hani bu olursa tamam eyvallah. Dörtlü savunmaysa. Çünkü üçlü savunma yapamıyoruz, yapamıyoruz, yapamıyoruz. Üçlü savunma oynayamıyoruz. Emre Medetoğulları önceden hocamız hatalarından ders çıkartıyordu. Derbide göz göre göre üçlü çıkıp kaybederse oturup ne anlatacak? Çok merak ediyorum. Yoruldum artık vallahi demiş. Bekleyip görelim. Yani üçlü çıkmaya da bilir. Dörtlü çıkmış da olabilir yani. Bekleyip görelim. Açıkçası ben daha yani net bir kadro beklerdim. Mesela Cuesta tamam birkaç maç daha şans verecek anlaşıldı ama yani Cuesta'nın bu takım için çok da efektif olacağını, çok da katkı vereceğini ben düşünmüyorum. Jelert'ten hala medet umuyor.
Muslera neden yok? Bir haber var mı? Yani Muslera da hani herkes diyordu ya Günay daha iyi, Günay daha iyi. Herhalde hem derbiye saklamak istedi. Hem derbiye saklamak istedi. Hem de alın işte size Muslera demek istedi. Mesaj bu yani. Mesaj anladığım kadarıyla bu. Ha, seste cızırtı var. Seste cızırtı var. Cızırtıdan kaynaklı ben bu yayını çok uzatmayayım. Bir daha bir bakayım şöyle. Ses. Evet. Ses cızırtı yapıyor. Lükes hoş geldin. Yani çok uzatmayacağım bu yayını. Teknik problemden dolayı arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun olur. Devre arası karşınızda olacağım. Bu cızırtı problemini de çözmüş olurum. Diğer taraftan yayın yaparım. Galatasaray'a başarılar diliyorum. İnşallah moral bozucu bir skor olmaz. Çünkü turu geçemesek bile biz iyi oyunu bekliyoruz. İyi, iyi bir futbol bekliyoruz. İnşallah iyi bir futbol, iyi bir oyun olur. Onu belirtelim. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Devre arasında buluşalım arkadaşlar. Ben de bari bu ses problemini çözmüş olayım. Hoşça kalın.